Bafra Haber. Gücü hizmetinizde.
Bafra Belediyesi 2014 mali yılı Denetim Komisyonu raporu hakkında düşünce ve tenkitlerim. Tahmine göre 2014 yılı tahmini bütçe 67.748.868 TL ve de buna mukabil 67.748.868 TL tahmini gider bütçesi olasılığı 2004 yılı başında öngörülmüştür. Sonuçta 46 467 769.02 TL 2014 yılı gelir kalemlerinde oluşturmuş, 43 462 066 94 TL gider kalemlerini oluşmuştur. Bu noktada denetim sonucu ortaya çıkan sorun şuradan kaynaklanmıştır. <coughs> Belediyemizin gelirleri kaynakları doğru, mantıklı, akılcı, reel ve tutarlı harcanmamıştır. Bina inşaat ruhsat ve yapı denetiminde otopark yapmama karşılığında sürekli vatandaşın 341.430.61 TL para alınmıştır. Bu para diğer belediyelerin aldığı bina başı bedel ile orantılı mıdır? Bu para ile gayrimenkul alımı yapılarak kamulaştırma, hazineden gerekli özel şahıslardan vatandaşa otopark tahsis parası verilmemiştir. Raporun 16. maddesinde belediyenin harcamalara dikkat edilmesi gerektiği eleştirisine uyduğu, az harcama yaptığı iddiası ise asılsızdır. Belediyenin Büyükşehir Belediyesi'ne yetki devri ve görev dağılımının yeniden yapılması sebebiyle düşük çıktığı ortadadır. Bafra Belediyesi'ndeki müsrif anlayış devam etmektedir. Belediyece hizmet satın alma yolunda sürekli ihaleler, teklifler aynı firmalara verilmiş, tüm hizmet ve mal alımları aynı firmalardan sağlanır hale gelmiştir. Rekabet ortamı engellenmiştir. Daha uygun fiyata teklif verilmesinin rekabet ortamının sağlanmasını engellediği yönünde şüphelerim oluşmuştur. Piyasanın üstünde pahalı hizmet ve mal alımı yapıldığı konusunda büyük şüphelerim vardır. Keza kamunun zarara uğratıldığı düşüncesi bende oluşmuştur. Mal alımında muhtelif mal kelimesi sürekli geçmekte, diğer giderler kelimesi de sürekli faaliyet raporunda yer almaktadır. Bir şeylerin gizlendiği duygusu sürekli ortada hakim fikirdir. Hiçbir şey şeffaf ve saydam değildir. İşçilerin arasında ayrım ve fark yaratılması sebebiyet verecek şekilde maaş ödemesi fazla mesai altında yapıldığı aşikardır. Banka kayıtları ve maaş bordroları da bu durumu apaçık göstermektedir. Ayrıcalıklı kişilerin maaşının 2268 TL brüt olmasına rağmen 4857 sayılı İş Kanunu'nun 41. maddesi gereği yılda 270 saati ve aylık 222,5 saati geçmemesi gereken fazla mesailerin yersiz ve fazla olarak kullanılmış ve buna karşılık 2900-2950 TL civarı eline para geçmesi sağlanmıştır. Bazı kişilere bu şekilde ayrıcalık sağlanmak istendiği ortadadır. Bordrolarda hangi gün kaç saat fazla mesai yaptıkları da belli değildir. Temsil ve ağırlama giderlerinde israftan kaçınılmadığı, devlet malının kontrolsüz harcama edildiği gözükmektedir. Bazı yerlerden tüketime dayalı olmayan gider faturası alındığına yönelik kuvvetli şüphe oluşmuştur. Bu şüphe sadece yemek ve gıda ile sınırlı değildir. Örneğin 188.541 TL'lik sadece bir lokantadan alım yapıldığı, 444 053 66 TL'lik mal alımı yapıldığı, reklam gideri olarak 320 629 60 gösterildiği, 90.771 TL'lik ve 507 TL'lik faturalar alındı. Malların teslimi cinsi ve adedi net değildir. Faturada yazan kadar teslim edildiği de kesin değildir. Muhtelif denerek üstü örtülmüştür. Hiçbir belediye görevlisinin mal teslimi esnasında kamera görüntülü ya da tartarak ya da sayarak nicelik ve nitelik olarak mal teslimi aldığı dair delil yoktur. Araç ve iş makinelerinin kullanımı, tamir, bakım, onarımı harcanan para fahiştir. Bu makinelerin zimmetlendiği işçilerin makinelere ve belediye demirbaşlarına iyice sahip çıkıp gerekli hassasiyeti göstermedikleri aşikardır. Bu sebeple bu kalem giderler düşmemektedir. Belediyemize yük olmaktadır. İlgililerin yasal sorumluluğuna gidilmemiştir. Gider faturalarında bu durum bellidir. Araç yıkama faturası mantıklı değildir. Sorumlu işçi makine ikmal biriminde temizlik dahil tüm araçlarla bizzat ilgilenmelidir. Yakıt alımında da alınan yakıtın teslimi sırasında gerekli özen gösterilmemiş olup belediyenin ihtiyacından fazla yakıt tükettiği ihtimali de akla aykırıdır. Çünkü belediyenin faaliyet alanı ve hizmet dikkate alındığında makinelerin ve araçların çalışma saat ve günleri yaptıkları kilometre orantılı mıdır? Bafra'da yapılan işler ortadayken sanki iş yapılıyor gibi yakıt tüketilmiş olması düşündürücüdür. Diğer belediyelerdeki yakıt tüketimi ve yakıt alım nüfus ile orantılı ile doğru orantılı mıdır? Bafra Belediyesi'ndeki müdürlük sayısı ve başkan yardımcısı sayısı Büyükşehir Yasasıyla görev ve yetkilerinde azalmaya rağmen artmıştır. Havuzu olan yani norm fazlası görev sahası olmayan fakat maaş alan müdürleri olduğu halde bu müdürlere görev verilmediği gibi yeni kişilere müdür olarak atandığı ve de personel maaş giderlerinin arttığı ortadadır. Başkan yardımcılarının nitelik ve eğitim gerekse tecrübe olarak yerel idareye katkısı ne olmuştur? Bu sorunun cevabını merak edilmektedir. Belediyenin alacaklarının tahsilde eskiden olduğu gibi ağır ve aksak gittiği düşünülmektedir. Belediyemizin bütün şehir yasasından sonra içine düştüğü durum ve borçlarındaki büyüklük düşünüldüğünde hukuk ve icra servisinin daha hızlı ve etkin olması gerekmektedir. Personelden yasa ile başka kurumlara giden işçiler, işten çıkartılanlar, emekli olanlar dava açarak ciddi tazminatlar kazanmışlardır. İlgili memur ve amirlerin hizmet ve görev kusuru yaptıkları, ilgili memur ve amirlerin çalışma fazla mesai ve izinlerini düzgün belgeler düzenlemeyerek saklamadıkları bu sebeple belediyenin zarara uğradığı fakat bu görevlilere rücu edilmediği ortadadır. Bir takım işçilerin dava açmalarını engelleyici sulh, uzlaşı ve görüşmeler yapılmadığından faiz, mahkeme masrafı ve vekalet ücreti ile bu yük daha da artmıştır. Ödenek yok şeklinde bahanelerle bir takım emekli olan kişilerin tazminat ve ücretleri bile mahkeme kararı dava konusu olmuştur. Bu da hizmet kusurudur. Yukarıda anlattığım hususlar şikayet önerilerimdir. Bu hususlarda belediye yetkilileri belediye meclisini aydınlatmak ve şüphelerini gidermek zorundadır. Bafra Belediye Meclisi Denetim Komisyonu Üyesi İsmail Bekar.
Evet, teşekkür ederim. Gerekli çalışma en kısa zamanda yapılarak cevap verilecektir. Evet arkadaşlar, hepinize katkılarınızdan, emeklerinizden teşekkür ederim. Toplantı bitmiştir. Sağ olun.
Bafra Haber, gücü hizmetinizde.